Arkadaşlar merhaba. Hilal Hanım'la birlikteyiz bugün. Hilal Aysal. Hilal Rolls Royce Türkiye'nin distribütörü. Ama burada bir title'ı var. O title'ınızı alalım Hilal Hanım.
Marka müdürüyüm efendim.
Marka müdürü kendisi.
Evet.
Evet. Burası da zaten Royal Motors diye geçiyor.
Motor.
Biz de Hilal'le kaç 7-8 sene olmuştur tanışalı. 7-8 senedir tanışıyoruz. İlk önce fuarlarda karşılaşıyorduk.
Tabii. <laughs>
Sonra dost olduk, arkadaş olduk. Bizim basın kimliğimizden ötürü, onun da tabii ki otomobilci kimliğinden ötürü.
Evet.
Rolls Royce'tan sayısız eğitim almışsındır herhalde.
Tabii.
Değil mi?
Yani zaten minimumda yılda 8 kere 9 kere falan gidiyorum.
Gidiyorsunuz.
Yılda 1-2 tane de eğitim illaki oluyor.
Totalde kaç yıl oldu?
Totalde 2013 itibariyle Türkiye distribütörüyüz.
Hı hı.
2014'te açılışımızı yaptık.
Hı.
Ben de o zamandan beri buradayım.
Ay, maşallah.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Biz Dawn'la beraberiz. Dawn değil mi? Dawn.
Yani
O gibi mi söylüyorsun biraz?
ben evet birazcık yuvarlayarak söylüyorum.
Hı.
Yani normalde seher demek, gün doğumu demek, dawn olarak söylüyorlar.
İngilizler nasıl söylüyorlar? Gün doğumu demek, evet. Dawn söylüyor.
Tabii birazcık daha hani çok bilmemekle beraber belki Amerikan aksanı ile İngiliz aksanı daha farklı olabilir.
Hı. Ben Amerikan aksanı söylüyorum. Ben daha çok West Coast tarafı.
West Coast.
Down, down diyorum ben.
<laughs> Tabii ki.
Bir bakalım genel arabaya. Bu renk çok güzel bu arada. Müthiş.
Evet, Salamanca Blue.
Ne diye geçiyor?
Salamanca Blue.
Ha, Salamanca Blue diye geçiyor. Ne güzel aksan var ya. Ben böyle söyleyemiyorum Hilal'cim. Kusura bakma. Hazır şuraya gelmişken şu elle yapılıyor değil mi?
Evet. Bunu fabrikada sadece bir kişi yapabiliyor.
Hı hı.
Mark.
Vay. Marka ölürse ne olacak?
Evet, şu an Mark ölürse ne olacağı zaten düşünmüşler. <laughs> O yüzden şu an birisini yetiştiriyor kendi yerine.
<laughs> Ha.
Hiçbir şey kullanılmadan sadece elle çiziliyor.
Eyvallah.
Mükemmel olmasa dahi mükemmele en yakın şekilde çiziliyor.
En yakın. Yani şöyle tutuyor. Ben izlemiştim videosunu atıyorum.
Tabii.
Şöyle tutuyor böyle. Şöyle bu eliyle tutup böyle şu eliyle çiziyor.
Aynen. Denge için zaten hafif böyle eline aldığı bazı aletler var ama kesinlikle sadece el önden bir draft yok, bir taslak yok, hiçbir şey yok.
Ha, bir şeyler var değil mi? Hı hı.
Direkt elle çekiliyor.
Dawn için özel söyleyeceğim bir şey var mı? Yani en önemli bu otomobilin öne çıkan özelliği ne?
Dünyanın tek 4 kişilik süper lüks üstü açılabilir aracı.
Dünyanın <laughs> bu işte bunu bu.
<laughs>
<laughs> Ve dünyanın en sessiz şu anda kabrio otomobili. Üstü açılabilir tenteli otomobili şu anda dünyanın.
Evet. Evet. Evet.
25 saniyede açılır üstü.
Hı hı.
50 kilometreye kadar Devam edebilirsiniz.
Kilometre hıza kadar açılıyor.
Evet.
Aynen öyle. Bir içine de bakalım mı? Arabanın uzunluğu 5000
5 metre 28,5 santim.
buçuk santim. Vay be. Bizim evin salonu o kadar zaten uzunluğu. Bu test arabası olduğu için bence biraz bunda şov yapmışlar. Böyle bembeyaz koltuklar falan değil mi?
Yanlış. Yanlış bir düşünce.
Aa, yanlış.
Neden?
<laughs> Niye?
Şöyle bir şey var. Rolls Royce dediğinizde aklınıza sadece siyahlar, griler gelmemeli.
Hı hı. Hı hı.
Mesela dünyada en çok satılan race renklerinden biri Salamanca Blue'dur.
Hı.
Rolls Royce sizin sonsuzca kişiselleştirebildiğiniz bir araçtır.
Sadece boyada 41 bin tane kişiselleştirme seçeneği olduğu doğru mu?
Tabii ki de doğru. Aynı zamanda hadi oradaki 41 binden beğenmedin.
Hı.
<laughs> Diyorsun ki gömleğimin renginde istiyorum ben bu arabayı.
Hı.
Gömleğini gönderiyorsun.
Vay be.
Sonra renk departmanı senin için çalışıyor. Sen onaylayana kadar o renk örnekleri gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor ve sen onayladığın zaman senin arabana özel uygulama yapılıyor.
Vay be.
Özel uygulama ücreti vergiler haricinde 20 bin eurodur mesela.
Bir şey değil, uygun.
20-22 ama tabii Türkiye'ye vurduğun zaman öyle 60 küsür bin olunca biraz zorlu oluyor.
60 bin oluyor. <laughs>
Çok güzel örnekler var.
İyi, iyi fikir ama güzelmiş. Bunun logosu da Ecstasy. Bu da siyah.
Spirit of Ecstasy. Siyah, evet, yani zaten aracın dış detaylarında koyulaştırılmış krom kullanıyor Black Badge'de.
Hı hı. Jantlar bile bayağı siyah yani.
Ön ızgarası, badge'i, logosu, meleği diyoruz.
Hı hı.
Yani meleği demiyoruz aslında, Spirit of Ecstasy kesinlikle melek değil ama Spirit of Ecstasy aslında bir heykel ve aslında çok güzel bir hikayesi var.
Ne anlamı? Hı hı. Hı hı.
Eskiden Rolls Royce'larda kalorifer peteğinin bir bölümü açık kalıyor. Tüm yaptıran müşterilere bir maskot isteyip istemediklerini soruyorlar. Ve ona göre bir maskot, yani müşterinin istediği maskot yapılıyor.
Hı. Hı hı.
Lord Montagu diye bir adam var.
Tanırım.
<laughs>
<laughs> Bizim lordu diyorsun.
İşte o bizim abi.
Evet.
<laughs> Şöyle, Montagu evli olmasına rağmen sekreteriyle yasak bir aşk yaşıyor. Bu yaşadığı aşk aristokrat olduğu için kesinlikle şey yapamıyorlar, bir araya gelemiyorlar. En son kaçmaya karar veriyorlar. Fransız kanalında kaçtıkları tekne alabora oluyor, kadın ölüyor, adam kurtuluyor ve adam geri dönmek durumunda kalıyor. The Whisperer adında, fısıldayan adında bu heykeli yapıyor. Adam Rolls Royce'una maskot sorulduğu zaman da bunu istediğini söylüyor. Hikayeyi anlattığı noktada Rolls Royce bundan çok etkileniyor. Artık Rolls Royce'un DNA'sı haline geliyor.
Gel. Evet, arkası hakikaten bu ne ya? Bunda hayatımda hiç görmediğim bir karbon var arkadaşlar. Şurası çok efsane ve değişik bir karbon. Tavanı gösterebilir miyiz?
Evet, yıldız tavan diyoruz.
Biliyor musun ha? İstersen kendi yıl haritanı falan yaptırabiliyor musun doğduğun güne göre?
Yani şöyle ki edition'larda mesela bir edition'da Rolls-Royce'un fabrikasının açıldığı gecenin yıldız haritası alanı o işlenmişti.
Hmm.
Tek el işçiliği kullanılmayan yer boyası. Çünkü boya dediğiniz şey mükemmel olmak zorundadır.
Hmm. Hı hı.
Ve ilk baktığınızda araçta sizi çeken şey boya olacağı için bir tek orada robot kullanılıyor.
Hı hı. Hmm.
O da şöyle, vernik haricinde cilalar tamamıyla 4 kişi tarafından elle yapılıyor.
Zaten belli. <laughs> Onu çok içine
Yüzünüzün yansımasını görmezseniz o bir Rolls Royce değildir.
derler. Bakayım ben görüyorum vallahi.
<laughs> Derler.
Ben bayağı bronzum şu an, gayet görüyorum yani.
Gayet.
Evet. Bu tek kapıda bayağı iddialı yani, uzunluğu falan çok enteresan duruyor.
Tabii.
Arkası rahat mı onu merak ediyorum. Bunda da gene halı. Hop.
Ya öyle bir zorlu geçiyormuş gibi yaptın ki.
Kamera düştü. Yok yok, ben kamerayı düşürmemek için yaptım. Kamera düştü ama olsun. Bayağı rahat ya.
Baktığın zaman uzun yolculuğa gidebileceğin rahatlıktadır.
Evet, gidersin bununla. Ve şey.
Yani hiçbir şekilde zorlamaz. Ön koltuklar gibi arka koltuklar da direkt seni zaten hani rahat oturtmaya zorlar.
Hı hı.
Yani direkt rahat oturmak durumundasın. Diğer spor araçlarda veya tek kapılardaki gibi öyle şey üstünde, diken üstünde gitmezsin yani.
Evet evet, baksana. Yok böyle. Baksana diz mesafesine. Bir de ters kapı olmasından dolayı şu kapı kolunu çekmek zor gelebilir insanlara.
Evet.
Ama onu çekmiyorsun. Buradan basıyorsun düğmeye.
Havalı oluyor.
Çok çok havalı hakikaten. Bu müzik sistemini ilk defa gördüm ben bir de.
Bespoke Audio diyoruz buna. Rolls Royce'un özel ısmarlama ses sistemi.
Sadece Rolls Royce özel üretiliyor.
Sadece Rolls Royce'a özel Rolls Royce'da üretiliyor.
İngiliz mi firma? Rolls Royce'da üretiliyor. Okey, çünkü biraz araştırdım baktım.
Evet yani.
Çok bir yerde çıkmıyor bu marka.
Yok çünkü şöyle bir şey var. Biz bir marka olarak gerçekten Rolls Royce dediğinizde mükemmellikten konuşuyor oluyoruz.
Hı hı.
O yüzden hiçbir markayla Rolls Royce yan yana gelmiyor bu konuda.
Hı hı. Geçelim o zaman, çıkalım biraz dolaşalım.
Hadi çıkalım.
Hadi. Hilal bugün bana verecek arabayı, çaktırmayın. <laughs> İçinde çok büyük bir farklılık yok. <clears throat> Değil mi? Yani Ghost'a göre çok büyük bir farklılık yok.
Şöyle ki zaten Rolls Royce'un yapmak istediği şey Rolls Royce'un DNA'sını taşımasını, yani her modelin Rolls Royce'un DNA'sını taşıması.
Bozmamak. Hı hı.
Baktığın noktada da mesela işte bunu şey diyen bu Ghost'un kabriyosu gibi.
Hı.
Tamam yani mesela bunu söylediğin zaman ne mutlu bunu dedirttirebiliyoruz.
Hı.
Çünkü tüm Rolls Royce'lar aynı DNA'ya sahip.
Evet.
Farklı karakterlerde ama aynı DNA'lardalar.
Takipçi arkadaşlar anahtarı çok merak ediyorlar. Anahtarın bir hikayesi var mı, özelliği ya da?
Hayır.
Bu kadar büyük olması biraz güç gösterisi mi?
Şimdi bu kadar büyük bir arabada ne kadar kaybolur <laughs> yani.
Biraz fazla büyük geldi bana. Evet, küçük anahtar garip durabilirdi. Şöyle göstereyim arkadaşlar anahtarı da.
<laughs> Kayboluverir.
Evet tabii canım.
<laughs> Zaten onun kendi özel yeri de var.
Araba çalışıp çalışmadığını anlamıyorsun ve bu arabada V12 motor var yani.
Şunu söyleyebilirim. Bir davete gidiyordum ve Phantom'a. Ben bile trafikte giderken araba durmuş deyip arabayı kapattığımı biliyorum.
Hı hı. Ha.
Yani ve ben bu arabayı iyi biliyorum yani.
Bizim kullandıklarımız da
Hı.
Şey yoktu hiçbir şekilde. Şerit takip asistanı, adaptif cruise kontrol.
Hı hı.
Artık bunların hepsi geldi bu özellik.
Tabii yani bunlar sürüş sistemi paketleri.
Hı hı.
Bu araçta sistem 3 var.
Hı hı.
Zaten tüm araçlarda standart olarak head-up display dediğimiz hayalet ekran daha kabacası.
Geliyor. Renkli. Hı hı.
O mevcut. Şerit uyarı mevcut.
Hı.
Gece görüşü mevcut. Yani karşı tarafta sizin hiçbir şekilde uzunlarınızı kapatmanıza gerek kalmıyor.
Kalmıyor.
Farları açılarla ayarlıyor kendini.
Hı hı. Direksiyona müdahale etmiyor ama değil mi şerit uyarısı? Titretiyor sadece.
Evet, titretiyor sadece.
Okey.
Direksiyona müdahale etmiyor. Diğer türlü zaten.
Sana ya. Çok garip ivmeleniyor. Yani hızlı değilmiş gibi ama hızlı.
Evet. Evet.
Yani hissettirmiyor sana.
Güzel çekiyor seni içine.
Evet. Hissettirmeden enteresan şekilde
Evet. Beygiri 563'tür. Torku 780 milimetreye kadar.
780 Nm doğru.
Evet.
0 yüzde 4.9.
Evet. Low modumuz var.
Uğraşmıyor.
Denedin mi onu?
Şunu yok deneyelim.
Yol boşken bir böyle hafiften bir şu an low active mi bir bakayım.
Buna bastım. Hı. Aktif şu an.
Hop.
Aa, adaptif süspansiyon var bu otomobilde.
Evet var.
Yenip kalkabiliyor. Şey çok güzel. Herkes sana yol veriyor. Kimse önüne atlamıyor. Makas yaparken böyle insanlar E5'te falan seni görünce bir duruyorlar falan.
Bir duruyorlar.
O çok keyifli.
<laughs>
Ama hakikaten bu modda bayağı değişiyormuş ya.
Evet, değişiyor. Hissediyorsun yani. Orada farklı bir modda kullandığını arabayı hissediyorsun.
Hı, evet, evet, evet.
Bizim marka olarak asıl olayımız konfor. Çünkü lüks dediğiniz şey asıl konfor odur.
Hı hı.
Bir 10 kilometre daha hızlanabilirsin bu arada.
Evet, 50'ye girebiliriz. Şimdi tavanı kapayacağım. Biraz rüzgar başladı çünkü. Şimdi içerideki sessizliğe, yani sabahtan beri kullanıyorum bu otomobili, bir kez daha hayret edeceğim öyle söyleyeyim. Hakikaten hayret ettirtiyor insana yani. Yani üzerinde çünkü kumaş var abi bak.
Gerçekten çok güzel bir araba.
Şöyle bayağı bildiğim kumaş var yani.
Evet.
O kumaşa rağmen şu an dünya ile ilişkin kesildi yani.
Aynen.
Bir de ne kadar otomobil şu anda?
Dedik hani hangisi?
Down bu ne kadar?
Dawn.
Down ne kadar?
Şöyle showroom'da var olan, yani ben size genel bir fiyatı söyleyeyim.
Hı hı.
1 milyon eurodan başlıyor.
Tamam.
Bunun ÖTV'sini, KDV'sini çıkartırsak yani bize baz fiyatı 300, 320 bin eurolarda, 300 bin eurolarda.
Hı hı.
Yani 300 bin euro bir arabaya veriyorsan o soft top inanın çok iyi bir soft top yani.
Yani 1 milyon euro verip ben bu arabaya biniyorsam ölmem zaten muhtemelen.
<laughs> Hani ölmez.
Sen mesela bu Rolls Royce ailesinden bir şey alsan ne alırdın?
Aa, güzel soru. <laughs> Benim favorim her zaman Wraith'tir.
Hmm. Eyvallah.
Hem zaten Rolls Royce'taki en hızlı araç.
Hı hı.
Ve karakter olarak da açıkçası Wraith benim çok daha hoşuma giden bir arabadır.
Hı.
Acaba yanlış bir şey mi söylüyorum?
Ben de onu alırdım. Yok yok. Ben de onu alırdım ya. Gezdin mi sen bu otomobili İstanbul'da? Gezmişsindir tabii, kime soruyorsun? <laughs> Yani gezmişsindir tabii de yani çok garip bakıyorlar, anladın mı? Hani biraz şey bakıyorlar böyle. Lan falan yani ne ayaksın sen ya?
<laughs> Sen ne ayak falan. <laughs> Aynen.
Yani ne biz abi metrobüs, tamam abi ben de biniyorum metrobüse, sıkıntı yok yani.
O yüzden herhalde ben de Wraith alırdım ya.
Ya Wraith bir de daha yani bilmiyorum, o kadar hız delisi bir insan değilim.
Öyle düşünüyorum. Hı hı.
Ama bunun da üstünü açıp gezmenin verdiği zevk,
Evet, acayip. Dört camı kaldırdığın zaman yani otomobilin bu kadar köşeli hatlar olmasına rağmen o kadar enteresan bir aerodinamisi var ki içeride hiç rüzgar yok.
dışarıdan izolesin direkt yani.
Evet, aynen öyle yani. Tavan açıkken de dışarıdan izolesi.
Yani hiç.
Yani o 1 milyon eurodan bence. O izole <laughs> çünkü. Yeni Phantom'a anlat biraz ya bize.
Yeni anlatayım işte.
Biz daha fotoğraftan aynen.
Şimdi tam da ona geliyordum. Mesela Phantom için 7-8 yıl çalışıldı.
Hmm.
Yani 2010'da Phantom 7'nin Series 2'si yapıldığı, yani tanıtıldığı noktada aslında Phantom 8 için çalışılıyordu.
Hı hı. Hı.
Yani öyle bir şey var. Gelecekten bir araba gibi.
Hı.
Yani
O hatları, çizgileri, konforu, lüksü, her şeyi en maksimum şekilde koruyor.
aynen.
Ama baktığında da gelecekten gelmiş gibi duruyor. Evet, doğru.
Aynen. Mesela içine baktığında içine The Suite deniyor.
Hı.
Yani ve gerçekten inanılmaz.
Vay be.
Araba daha kompakt bir hale getiriyor. Bir alanda senin sanat eseri taşıyabileceğin bir alan var.
Allah Allah.
Evet. Bunu istersen kendin Rolls Royce'un yarattıklarından da seçebiliyorsun. Dilersen, tamam, bu çok nadir olacaktır. Ben bir şeyi bir sanatçıya yaptırtmak istiyorum ve bunun koyulmasını istiyorum da diyebilirsin.
Değişik. Ne zaman göreceğiz peki otomobili?
Çok da keyifli şeyler var.
Sizin showroom'da?
Evet, çok yakın. Yakın.
Yakın. Var mı sipariş şu an Türkiye'den? Kaç tane?
Var.
İki.
İkiden hallice.
Vay, 2,5.
<laughs> 2,5 geldi.
<laughs> İki kişi ortak giriyormuş.
<laughs> Beraber bir Phantom'a girelim diye.
<laughs> Biri düşünüyor. Vay be. Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz. Ben şöyle üstünü açayım, öyle devam edeyim.
Asıl ben teşekkür ediyorum efendim. Son kez.
Güzel araba ya vallahi.
Çok güzel araba gerçekten. Ben de ayrı bir seviyorum.
Etkiliyor insanı. Yani biraz böyle uzun zaman geçirince acayip etkiliyor yani.
Şu an. Evet.
Birazdan şimdi Hilal'i ben indireceğim, devam edeceğim arabayla. O yüzden şimdi veda ediyoruz.
Sonra yurt dışında beni diyecek ki al atın bunu.
Sonra <laughs> GPS var mı arabada?
<laughs> Var.
Hadi ya.
Var var.
O kötü oldu. Neyse o zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ben bir hırsızım. <laughs> Ve geldim çalmak istiyorum. Yapamadım.
Hı hı.
Ama yaptım.
Gitti.
Gitti. Kendini kapat.
Ha ben bir cüzdana müzdana bakayım da ne olur ne olmaz.
Onu da buraya koyabiliriz tabii.
<laughs> Bir kıllandım. Ama harbiden gitti.
Gitti.
Biz bugün gündüz bunu denedik ama şöyle hafif denedik. Böyle senin gibi yapmadık.
Yok, çok hafif denersen olmuyor çünkü orada zaten hani...
Evet. Sen bayağı cepçi çıktın yani.
Tabii tabii.
<laughs> Ciddiymiş evet.
Benim baş parmak kesik. O yüzden şöyle gidiveriyor.
Güzel. Güzel. Vay be. Çekti mi iyi? Hadi bakalım. Çok teşekkür ederiz bu hırsızlık deneyimi için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Çok mersi. <laughs>